Hadi bakalım, evet.
İşte onun takıldığı bir yeri öğreniyorum. Onun dikkatini çekmem gerekiyor. O yüzden böyle tam onun tarzında giyinmek istedim.
Hı, nereden biliyorsun bunu beğendiğini?
Böyle dikkat çekmeye çalışıyorum. <laughs>
Araştırdın, öğrendin. Böyle mi beğeniyormuş?
Yani böyle rock'a aşık bir insan, buram buram rock kokmak istedim ben de.
Peki, seni yıldızını alayım. Rock yıldızı.
<laughs>
Genel havan güzel ama üstündeki küçük mü?
Küçük değil, hatta beli birazcık bol.
Şurası böyle kat kat duruyor ya. Sanki böyle zor kapanmış gibi de böyle kat kat duruyormuş gibi.
Zor kapanmamış. Burada payı var, hatta daha dar olması gerekiyor. Çok sıktık. Ama şey yani içimde böyle kabarık bir etek var farkındaysanız.
Biraz bir dik dursana. Şöyle bir...
Birazcık dursana, şu göğsünü çıkarsana.
Ben de biraz kamburluk.
Şurasını düzelt yani, şöyle dur.
<laughs> Kustu. Stüdyoda kustu falan.
Etek yakışmış sana.
Ay bence yakışmış uf. Kesin artık yeter.
Nihal, sonradan rockçı gibi <laughs> olmuşsun.
Ay Özden Cerrahoğlu kopi nedir yani bu?
Sana öyle mi söylemişti? Öyle mi söylemişsin?
Sonradan rockçı olmuşum. O dün tutunamamış bilmem bir şey dedi.
Ay bilmiyordum.
Misin bugün?
Tamam, kapatıyorum onu.
Aşkım.
Dinlemiyorum bile. <laughs> Yakışmadı çünkü sen farklı giyinen bir kızsın.
Yo ben gayet hayatımda şunu dolabımdan giydim zaten. Sürekli büstiyer, kalem etek giyen bir kızım. Sadece eteğim değişmiş. Yani sen beni normal hayatımda tanımıyorsun. Nasıl böyle bir yorum yapabiliyorsun ki?
Yani birkaç kere gördüm sonuçta. Haftalardır buradayız. Görüyorum seni.
Birkaç kere gördün, hepsinde de farklı gördüm Maria. Üf.
Neyse, geniş alanını kapatmışsın. Güzel olmuş. Beğendim ben o kısmını.
Sen de kapatmışsın bugün.
<laughs> Onun artık o kelimeyi kullanmıyorum.
Aynen, bu basandan daha iyi oldu.
Geniş, geniş alan.
Daha şimdi o. Keşke böyle yüzünde de maskeyle çıksan da rahat etsek.
Sonra bacakların çok kısa görünüyor. Bir de ayakkabıların palyaço ayakkabısı gibi.
Boylu poslu olmama gerek yok.
Bak duymuyorsun, dinlemiyorsun.
Ne alaka palyaço?
Ne diyor? Dinlemiyorsun. Ne dedi?
Bacaklarım kısa görünüyor dedi.
Ayakkabılarına ne dedi?
Palyaço ayakkabısı dedi.
Ha iyi.
Hepsini duymuştum.
Şimdi ona cevap vereceğim ben.
<laughs> Hadi bakalım.
Yani senin anlamadığın akımlarla falan ilgili yorum yapma bence.
Sadece saçını beğendim, bir de makyajını beğendim.
Bu gayet havalı bir postal, tamam mı?
Bana palyaço ayakkabısı gibi geldi.
Şimdi Kemal Bey diyecek palyaço ayakkabısı gibi, ben burada bozulacağım ama. <laughs> Bence gayet tatlı yani.
Bana öyle geldi yani, palyaço ayakkabısı gibi duruyor.
Ya sen şu ayakkabılarına neyin tribindesin Allah sen ya?
Saçını beğendim.
3 yıl önce annem güne giderken giymişti ve ben değiştir bunu, bu ne falan demiştim yani. Aynısı, çok net hatırlıyorum.
Bileklik de hiç olmamış. Bir tek çantan ve makyajın güzel.
Maria bana mısın demiyordu.
Saçın.
Devam ediyordu, saydırıyordu.
Makyajımı Dinçer'e yaptırmadım ama güzel
Bitti mi?
Yaptın mı? Bitti, bitti.
olmuş.
Bitti.
Ayşe yaptı bu arada.
Cevap verecek misin? Bitmiş.
Yo bence yeterince verdim yani. Üf, ciddiye de alamıyorum. Opak çorabın altına o ayakkabıyı giymiş.
Melisa.
Ben çantasını ve postalını sevdim. Çorap da gayet uygun. Sadece elbiseyi sevemedim.
Bu kadar.
İşte anlayan anlıyor ya. Üf. <laughs>
Yok, ben her daim öyleyim. Nihal'le kişisel savaşım olabilir ama kıyafet konusunda gördüğümü söylerim.
Bence kıyafetim de olmuş. Nesi olmamış ki anlamıyorum yani.
Ya Nihal, <laughs> bak
Bu tütü eteğin türlü türlü şeyleri denendi bu stüdyoda. Bence en iyi yorumu bu.
ben tüllü bir kere ben tüllü sevmem. Ben fırfır severim.
Tütü mü böyle?
Şimdi tül başka bir şey, fırfır başka bir şey. Senin üstündeki çok fazla tül. Hani ben ondan ötürü eleştirmedim ama üstündekini.
Tütülü işte kaba.
Büstiyerin, bu tip büstiyerlerde ben de kullanıyorum. Aynı sıkıntıyı, mağduriyeti ben de yaşıyorum. Oturup kalkıyoruz ya. Tuhaf bir şekilde böyle yamulmalar oluyor. Bak aynen öyle. Diğer kızların kastettiği o rahatsızlık oydu aslında. O oturup kalktığın an bozuluyor ve vücudu deforme gösteriyor.
Görmeyi verin ya. Hepinizi tek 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 değerlendireceğim akşam eve gidince. Doğaçlama yapıyordum ya. Bitti o.
Yarına biriktir de gel.
Bitti o yani.
Biriktir de gel.
Aynen öyle.
Bölümleri falan izle.
Aşk olsun. Ya bir şey söyleyeceğim. Melisa like this diyorum olmuyor.
<laughs> Kinleneyim.
Don't like me diyeyim yani. <laughs>
Sorun değil Melisa.
Peki bir tane rock sevdiğin bir şarkı söyle mesela. O söylüyor olsun.
Oo.
Bir seni görelim onun önünde nasıl baştan çıkaracaksın.
Ay.
Lütfen görelim.
<laughs> Babam izliyor babacığım.
Bence görelim.
<laughs>
Hangi şarkı?
Yani.
Bizim Ivana'nın sevdiği çıktığı şarkı olur mu? Hadi Guns N' Roses o zaman.
Olur. Ay o çok da şey yani. Ben şimdi komik olacağım yine. En son Beyoncé dansı yapıyorum. <laughs> Tutmadı o.
Uçlarda gezeceksin.
Sen çizmelerini çıkartır mısın?
<laughs>
Ne?
Evet.
Onu ona bana mı vereceğim?
Çıkart sen de.
Aa.
Çıkart.
Niçin?
Ben tiskinirim ya.
İkiniz de çıkartın çizmelerinizi.
Sen kimi?
Tiskinirim.
Çıkartın.
Benim ayaklarım küçük, onunki bebek mezarı.
Söz istemiyorum. Fark etmez. Emanet de olsa, emanet de olsa giyeceksin.
Kemal Bey yapmayın etmeyin.
Peki.
Allah rızası için.
Yaptım bile.
Niçin ya?
<laughs>
Ya deminki kızmanız bile bana bu kadar koymamıştı ya.
Ya yapacak bir şey yok artık.
Ben bunu hak etmedim.
Uf, ben her gün duş alıyorum. Sen almıyor musun? Kuru şampuan
Pardon.
<laughs>
kullanıyor musun? Duydum yani. Ben laf etmiyorum.
Ha ha canım ha ha.
Hadi hadi söylenmeyin, çıkartın.
Ha.
Bak bütün dünyadaki rock gruplarının solistleri yeryüzünde, Türkiye'de dahil olmak üzere seksi kadınlarla evlenmişlerdir, birlikte olmuşlardır.
Ayaklarım da çok çirkin, çekmeyin. Ben...
Ben vermek istemiyorum ayakkabımı.
O ayakkabılarla seksi olamazsın.
Bu çok ağırdı şu an.
O ayakkabılarla seksi olamaz. Ama şimdi o elbisenin altına Melisa'nın
Müstahak sana. Saçını
Ya rahat dans
çizmelerini
yıkamıyormuşsun ne demek?
edeyim diye.
giyince susacaksın mı?
Sustum.
Heh. O elbisenin altına Melisa'nın çizmelerini giyince seksi bir look olacak. Look.
Giymesi olmaz mı? Şöyle tutsak.
Olmaz, olmaz, giyecek.
Ay parası neyse veririm Melisa.
Ne parası ya?
Üf.
<laughs> Söylenmeyin, söylenmeyin.
Mesele para değil. Ay.
Al giyeceksen giy. Ay senin ayakların benimkinden de çirkin.
<laughs> Melisa ver hadi, ver hadi, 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 hadi.
Evlerden ırak.
Bir şey rica ettim 40 yılda bir.
Tabii ki yapıyorum.
40 yılda bir.
Tamam giymiyorum zaten çöpe atacaktım.
Fark etmez, emanet de olsa. <laughs>
Kokladım abini, bacağını koklama.
Bakmadan ödemedim yani.
Ne? 40 numara...
Hiç unut unut, hiçbir şey yapmadı. Bir şey olmadı.
Hayır, ayakkabı numaram meseleyse eğer benim boyumun kaç olduğu ortada yani.
<laughs> Şu an bacağımdan geçmiyor. <laughs> Bozgunlardayım şu an.
Geçmez tabii işte, böyle de incedir.
Melisa'nın, tabii ki Melisa'nın ince uzun bacakları var yani.
Ay tamam be. Üf.
Gergin anlara yaşıyor Kemal Bey şu anda. <laughs>
Şu an Kemal Bey'e çok üzülüyorum.
Çok gergin anlara.
Ne yaşadığınızı
Ebe
Gel buraya.
anlayabiliyorum şu an.
Kemal, Ebe Kemal, Ebe Kemal.
Melisa'nın laneti.
Orta çok sıkı ve gergin.
Şu an zorlu alanda. <laughs> Tam böyle baldır.
Böyle dursun. <laughs> Ama önden iyi görünüyor, tamam.
Pes.
Benim ayakkabılarımla yıldız verirlerse intihar ederim.
Ay. Ay.
Ay yürüyememek.
Etek de kesilecek mi acaba?
Şimdi bak gerçekten sen bir rock grubunun solistine aşıksan ve ona yürüyorsan dikkat çekmen koşuyorsun.
Koşuyorum. <laughs> Koştum az önce.
Dikkat çekmen gerekiyor. Bu halde dikkat çekersin. Ama o ayağındaki o postallarla, o paspal halle dikkat çekemezsin.
Kötü bir dikkat çekme olur bence.
Bunu yani kapatamadık.
<laughs> Zordu.
Bazı teknik problemlerden dolayı. Ama kapandığında çok güzel olacaktı bu elbisenin altına bu çizme. Hala da önden baktığında güzel görünüyor. File çorapla daha da güzel oldu bence. Mesela ben Melisa'nın ayağında beğenmedim onları çünkü teninin üstünde iyi görünmüyordu.
Duydun mu?
File çorapla iyi görünüyor. Birazcık boya ihtiyacın vardı. Dolayısıyla şu haline ben beğendim.
Dün file giydim, tekrarlamak istemedim.
Ah be, bu kıya böyle bir şey giyip bu çizmeyi giymek varken aldın sıfırları oturdun.
Benim çizmemle yıldız veremezsiniz. Benim ayakkabım o ya. Kabul etmiyorum ya, giderim buradan. Çizme benim çizmem. Aa, kabul etmiyorum, bana ne ya?
Sus artık.
Hadi canım anca gidersin.
Sus.
<laughs>
Hayır ya. Olur mu öyle şey?
Üstelik de en dargın olduğun insan.
Ya olur mu öyle şey Nur Hanım ya?
İroni. İroni böyle bir şey.
Hayat işte Melisa.
Hayat böyle bak.
Ama olur mu? Bir şey söyleyeceğim. Benim çizmem, benim.
Vallahi onda daha iyi durdu.
Ama olmaz ki öyle ya.
Kendi... Daha yıldız vermedik canım ya.
Melisa geçmiş olsun.
Bekle.
Otur otur. Aa bayağı.
Ay Melisa da terk ediyor artık yarışmayı.
Olur mu öyle şey ya? Benim ayakkabım.
Canım daha yıldız kimse vermedi.
Ay 4 tane taşıtım var diyorsun, bilmem ne diyorsun, bir ayakkabının derdindesin.
Mesele o değil, anlamıyorsun. Buraya onunla çıkmadın. Bu postalarla çıktın. Olur mu öyle şey?
O zaman yalın ayak kal çıkar.
Ayakkabı yüzünden zaten puan kırdığımız yok Melisa. Sakin ol. Sadece nasıl daha iyi göründüğünü göstermek istedim ben.
Aa, o zaman iş değişir Kemal Bey. Teşekkür ederim.
Ha, o postalla da olsa ben ona vereceğim puan verecektim zaten.
Aa, o zaman...
Sadece dedim ki böyle olsa daha güzel olur. Sakin ol şampiyon.
Biz ayakkabıdan
Hayır Kemal Bey, yıldız verin, sorun değil. Benim üstümden almış olursa ölürüm.
Senin mevzu bu.
Köprüden atlarım.
Zaten ironik olan mevzu da bu. Sizin ikinizin arasında dönen bir durum var ilk bölümden beri ve şu anki duruma bakıyoruz.
Ve tartışıyoruz.
Evet.
Yapmayın.
Zaten biz ayakkabıdan kimseye kırık not vermiyoruz.
Yani.
Aynen biliyorum.
Ay bana artık konuşacak bir şey kalmadı. Beyoncé'nin kuzeni. <laughs> Ay ve kadere bak ki. Kadere bak.
Melisa'nın ayakkabıları.
Melisa'nın çizmelerine muhtaç oldun.
Oluyor işte.
Ama Melisa seninkileri giymedi.
Aman giymesin zaten, o giyse ben giyemem.
Acaba ayağına mı olmadı?
Kaç numara ayakları?
Vallahi 20 santim senden uzun olduğuma göre ayağımın da 39-40 olması çok
Ho! <laughs>
Aa herhalde.
normal yani. 1.80 boyum var bak gel.
Bu yine de bebek mezarı olduğum
Bak,
Görelim.
gerçeğini değiştirmiyor.
Görüyorsunuz değil mi? Topuklarla bile.
topuklarla hala ondan kısasın.
Vay, ay sarıldı.
<laughs>
Sarılmazsan, dokunmazsan.
Melisa sarıldı. <laughs>
Gel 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 boyunu görsünler. Buyurun.
Allah'ım kör et beni. Allah'ım kör et beni. Aa, neyi tuttum ben?
Ay, ilk kuşum.
Bu bir kuş. Bu bir kuş. Bu. Aa, ben görmüyorum. Ama kalp gözüm seni görüyor.
Teşekkür ederim Nurellam.
Beni bu sizin samimi, çok samimiyeti öldürecek bir gün herhalde.
Halleriniz.
Yani çok samimisiniz.
Melisa sarıldı, tenine
Bravo
Aramızdan su
değdi.
kızlar.
sızmıyor.
Dokundun ona.
Harika.
Ben ona hep dokunuyorum zaten öyle ya da böyle. O da bana dokunuyor.
Ben de sürekli böyle bir tiksinti yaratma hissi hoşuma gidiyor.
Dedin ben senin ayakkabı giymem. Giydin şu anda. Senden sonra giymem kendim ayakkabı. Aa, onun ayakkabı giydin ayağına şu anda.
Hani bizim gururumuz?
İşte Kemal Bey rica edince giydim.
Ha.
Ah, ah Kemal.
Hay lütfen.
Ay Kemal bu kızlar.
Üzerindeki yorum yapmadım diye tekrar vücudunu tanımayarak giydin. Seçtiğin elbise.
Yine mi? <laughs>
Dar değil diyor, değil.
İç tarz değil canım. Yani korse çok büyük, büyük korse büyük seni daha ince göstermesi gerekiyor.
Ama neden?
Daha şey her yerde buruş buruş duruyor.
Zayıflamışım Ivana Hanım, bol oldu.
Aa.
Şeyinde
Ay Ivana'ya gider yapıyor bak.
bak üst kısım çok yanlış. Biraz daha aşağı olmalı. Biliyorsun. Oldukça kadar geniş göstermiş senin altın kısım.
Yeter Ivana yeter.
O çizmeler boynu kesmiş. Hiç beğenmedim bugün ama hiç.
Ben senin o saçlarını yerim anam.
Ay teşekkür ederim.
Melez güzelim benim.
Ay.
Vücudu tanıyarak giyeceksin canım benim.
Peki.
Dünyalar güzeli, esmer güzeli.
Kararlar mı?
Ay canım canım.
Kuş uçtu. Nurella'nın kuş uçtu.
Burada uçtu, burada öldü.
Ben kuşumu aldım ama.
Tarz değil, Ivana'dan.
Burada yok, hayır.
Ama sen hep Kemal diyorsun, Nur dediğin yok ki.
Hayır yani. <laughs> Bes, bes, bes.
Beni sevenler kim acaba merak ediyorum.
Jürilerin jürisi sizsiniz.
Ne? Melisa ne?
Komple hepimiz seviyoruz.
Beni sevenlere bak.
Aa tabii canım, herkes.
En çok ben seviyorum ama.
Ben.
Melisa stüdyoda seviyor sizi.
Arkada dedikodu mu?
Ne alakası var? Ben onu her yer.
Arkada hiç adınızı ağzından duymadım ama ben sürekli söylüyorum.
Dinçer'e bir sorar mısınız?
Melisa Dinçer'i ağzına alma.
Yok o anlamda değil. Bir sorun Nur Hanım, bir sorun.
O da Dinçer'in peşinde olanlardan.
Bir sorun. Bir sorun, başka hiçbir şey demiyorum.
Ivana tarzı dedi Kemal.
Kemal sen de, karar sen de aslında.
Ben de sen uçtu öldü.
Ben hayır dedim. Öldü burada.
İvan Hanım beni kırdığınızı bilin yani.
Melisa
Bilin.
Kırmak yok yani.
teşekkür ederim.
Şey beğenmedim, tarzını beğenmedim. Hiç, sıfır yani.
Sorun değil, teşekkür ederim.
Yani kırmak yok.
Korku filmine geçiyoruz aslında.
Melisa teşekkür ediyorum çizmelerini paylaştığın için en başta. Ben en başta dediğim gibi yani biz şimdi ilk zamanlarda, ilk haftalardayız ya, son haftalarda bu böyle olmayacak. Son haftalarda bir çantadan, bir ayakkabıdan, sadece bir küpeden bile puan kırabiliriz. Ama ilk haftalarda bir ayakkabıdan puan kırmıyoruz.
Ay.
Dolayısıyla ben bu halini beğendim. Tarsın.
Çok teşekkür ederim.
Yıldız, tebrik ediyorum.
Teşekkürler, görüşürüz.
Mutluluklar.